Hadi Arnavut, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Bundan sonra senin mekan bu yaşlı kurtların muhabbet mekanı.
Eyvallah, her zaman beklerim, her zaman beklerim. Haydi, haydi selametle. Eyvallah. Oh.
Saim. Hayırlı olsun kardeş.
Sağ olasın ha.
Allah utandırmasın. Ne yaptın? Eskilere mi daldın yine?
Ya, hatıralardan başka ne kaldı ki elimizde ha?
Ben seni eski iş yerini açacak sandım ama sen yemek işine girmişsin galiba.
Ya işte o eskilerde kaldı. Yani zaman değişti. Ben de bildiğim işi yapayım dedim ya. Hele oturun bir çay içelim ha.
Ya çayı içeriz her zaman. Sen bir yerleş. İşini gücünü düzenini bir sağla da ondan sonra bakarız. Çok vaktimiz var daha konuşacak. Allah utandırmasın.
Eyvallah.
İşim var, ben gidiyorum. Hadi.
Eyvallah.
İnsanın kendine yaptığını başkası yapmaz derler Arnavut.
Bilmez miyim? Sen ne yaptıysan kendine yapmadın mı vezir? Oğlumu görmek istiyorum.